Çocuklar, bunu kim yedi?
Efendim?
Çikolata mı yemiş?
Evet. Bak bunu orada kim yediyse oradan şuraya saklamış.
Vallahi ben yemedim. Vallahi hayır.
Müşteriler falan geldi mi hiç buraya?
Sabah
Metin Ali? Ağzındaki o çikolata ne? Sen mi yedin? Sen mi yedin?
hayır.
Duruyor ya. Ha abi bir de var ya, ben bugün maç kursuna gittim.
Ha.
Maçta beraber 8-8 kaldı.
He.
Ama penaltıda 9-7 yendik.
Nasıl?
9-7 yendik.
Kim attı son golü?
Hiç bilmiyorum.
Metin. Metin, sen hiç penaltı attın mı?
Evet.
Son golü kim attığını hatırlıyor musun? Ah. İyi miydin? Nasıl oynadın?
Güzel. Maçta da 2 gol attım.
İki gol. İyi. Metin, oyun oynuyorum. Eğer ölürsen var ya seni de öldürürüm. Şurada adam var. Gel lan buraya. Seni öldürürüm.
No.
Metin.
Efendim abicim.
Ne yapıyorsun?
Yok birazcık dolandım da.
Metin.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun? Neredesin?
Birazcık arkada bir şeylere baktım da.
Önde gel dur, müşteri geldiğinde ilgilen.
Tamam.
Bu ne ya? Çikolatanın kim yemiş buradan? Çocuklar.
Efendim?
Ne yapıyorsunuz?
Bir şey yapmıyoruz, konuşuyoruz.
Çocuklar, bunu kim yedi?
Efendim?
Çikolata mı yenmiş?
Evet. Bak bunu oradan kim yediyse oradan şuraya saklamış.
Vallahi ben yemedim. Vallahi.
Müşteriler falan geldi mi hiç buraya?
Hayır. Sabah.
Metin Ali? Ağzındaki o çikolata ne? Sen mi yedin? Sen mi yedin?
Hayır.
Suçlu bu. Emre, buna bir ceza verelim.
Ne verelim?
Buna bir ceza verelim ki bir daha bu çikolataları falan gizli gizli götürüp yemesin.